Arkadaşlar merhabalar. Şu an kitlesel kitlesel çok fazlasıyla e, önem arz eden bir konu var. E, insanların cin çağırma konusuna olan merakı insanların başını acayip derecede belaya sokmasına sebep oluyor. Bu belalarda da e, biz başrol oyuncusu olarak bu belaların içerisine balıklama dalmak zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar, cinler kuldur. Allah'tan isteyin, kulundan değil. Kulu size bir şey verecekse sizden bir şey almadan kesinlikle o vereceği şeyi vermeyecektir. Lütfen ebeveynleri de uyarıyorum. Arkadaş grupları böyle üç dört kişilik arkadaş grupları bir araya geldiğinde gece ne yapalım, cin filmi seyredelim, korku filmi olsun, acayip derecede gerilelim ya da cin çağıralım, hadi bir tahta var bende ya da şuraya bir isim yazalım şeklinde gerçekten bayağı da bayağı oradan buradan almış oldukları bilgileri bir araya getirdiklerinde ortaya muazzam şeyler çıkartıyorlar ama sonucu trajik konulara kadar gidebiliyor. İzlenmeler başlıyor. Sonrasında musallatlar, ileri safhası tasallut, en ileri safhası ise istila. Arkadaşlar lütfen. Profesyonel arkadaşlarımızın çekmiş olduğu videolardan esinlenerek ilim sahibi olmanın başlangıç noktasının cin çağırma olduğunu düşünen arkadaşlara sesleniyorum. Rica ediyorum. İlim sahibi olmanız gereken noktada iseniz metafizik aklına, zekasına, şuuruna ve hafızasına sahip olabilirsiniz. Ama bunun başlangıç noktası hiçbir bilgiye sahip değilken cin çağırmaktır. İzlemiş olduğunuz videolar profesyonel insanlar tarafından çekilen cin çağırma videoları olabilir. Ama bunu siz yaptığınız takdirde daha bilgi sahibi olamadan ya da Allah tarafından dünyaya gönderilmiş olan sizler öte alemde, metafizik aleminde bir köprü, bir aracı, bir düzen kurucu olmuş olabilirsiniz. Hiç o düzen kurucu e, kimliğinizle e, karşılaşmadan, o kimlikle tanışmadan, o kimliğe alışmadan, başaramadan direkt bu savaştan e, yenilgiyle çıkarsınız. Sizden rica ediyorum, ebeveynleri de uyarıyorum. Arkadaşlar, canınız sıkıldığı zaman çağırmış olduğunuz gelen, zaman gelen cinler size musallat olmaya gelecektir. Maddi destek için Allah'a sığının. Herhangi bir sorununuz varsa Allah'tan medetlenin. Kulu olarak yaratmış, cennetinden ve cehenneminden sorumlu olan cinler size yardım edemez. Ettikleri takdirde şüpheye düşmeniz gerekiyor. Çünkü hiçbir kul hiçbir kula menfaati dışında yardım etmez. Muhakkak alacağı bir şey var ve senden onu almadan asla sana yardımcı olmaz. Hatta alır yine yardım etmez. Tamam.
Cin çağırma konularını hiçbir bilgi sahibi olmadan yaparsanız başınıza gelecek olan şeylerle çok iyi bir e, hoca, çok iyi bir metafizik uzmanı ya da çok iyi bir parapsikologla karşılaşmadan e, çok ciddi sıkıntılar çekerek hayatınızın mahvolmasına ve istilaya uğramış bir hayatın içerisinde yaşamak zorunda kalmanıza sebebiyet verebilirsiniz. Bunu da direkt kendinize kendiniz yapmış olursunuz. İyi akşamlar diliyorum.